İnsanoğlunun en uzun süre ve en sık tekrarlanan ihtiyacı yemek yemek. Doğduğumuz ilk gün başlıyor. Günde 3 kezden ömürde milyonlarca kez yemek yeme ihtiyacıyla sınanıyoruz. Tabii söz konusu olan bir bebek olduğunda bu ihtiyaç daha da önemli hale geliyor, daha da belirleyici hale geliyor. Ne demek istiyorum belirleyiciden kasıt? İyi beslenirseniz daha sağlıklı olmanız yüksek ihtimal. Tabii annelerin de vicdanını <laughs> en çok kurcalayan, kafasını en çok kurcalayan konu yemek oluyor haliyle. Çocuğumu iyi besleyebilecek miyim, onu doğru şekilde besleyebilecek miyim, büyütebilecek miyim diye daha ilk günden kucağınızda <laughs> hediye paketini buluyorsunuz. O çocuk ne kadar emerse emsin asla doymamış gibi geliyor. Çok iyi biliyorum. Hele bir de çevredeki tecrübeli anneler, hele biraz yaşı büyükse <laughs> sağ olsun. Doymadı o, doymadı. Gazı var onun, <laughs> gazı var diyerek sizin o kafanızdaki soru işaretlerine soru işaretleri ekliyorlar. Yemek işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Emir'in yemek düzenini anlattığım ilk videonun ardından, çenem biraz düştüğü için o videoda, ikinci video ile huzurlarınızdayım. Nelerden yardım aldım, nasıl bir yol izledim onu anlatmaya devam ediyorum. İlk bir yıl için, dediğim gibi bir yıl ve sonrası <laughs> ayrı bir macera çünkü. İlk bir yıl için hangi yöntemleri tercih ettim onu anlatacağım. Söylemiştim zaten, kaşık biberonla başladı maceramız ama standart biberonla devam etti. Biraz büyüdükçe kontrol etmek zorlaştı çünkü benim adıma. Daha çok dökülüyordu. Standart biberona geçtik dolayısıyla. Biberonların her boyu, her çeşidi, her markası var. Rahat ettiğiniz bir boyu kullanmak önemli. Bunların sterilizasyonu önemli. Evinizde bir sterilizatör muhakkak olsun. Annelerin bebeğini beklerken neleri alması gerektiğini anlattığım bir video var kanalda. Onu izlemenizi öneririm. Orada da sterilizatör ilk ürünler arasında. Evet, alışveriş listelerine <laughs> mesafeli olmakta fayda var ama sterilizatör onlardan biri değil. Çünkü hijyen <laughs> eşittir her şey. Biberonların sterilizasyonu önemli. Bir de bir raf ömrü var. Bunları doktorunuza danışın derim tabii ki. 3 ila 6 ay arasında bir yenilemek gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun yabancı bir madde, devamlı ısınıyorlar, devamlı yıkanıyorlar vesaire, yıpranıyorlar. Değiştirmek gerekiyor.
Emir 5,5 ay civarında ek gıdaya başladı. Söylemiştim. Elma, armut, ananas, Trabzon hurması püresi ve suyu ilk tercih ettiklerimiz arasındaydı mevsimi itibariyle. Onları da şu kaşıklarla başlamıştık. Aslında bir ufak boyu vardı fakat bulamadım. Dolayısıyla hani bu tahta saplıları tercih ettiğimi söyleyebilirim. Tahta olduğu için hani bu arkayı kemirse bile açıkçası çok zararlı gelmiyordu. Buradaki bunları tabii şu an kullanmıyoruz, onu söyleyeyim. Hatıra olarak saklıyorum sadece. Video için çıkardım. Çünkü bunların da bir raf ömrü var. Bunları da sık sık yenilemek gerekiyor. Buradaki maddenin içinde de çocuk sağlığına zararlı bir şeyler olmamasına lütfen özen gösterin. Bunlar zaten kutuların üzerinde yazıyor. BPA vesaire ürünlerin, yani kimyasalların içerisinde olmaması çocuğunuzun sağlığı açısından iyi olur. Biz bu kauçuk ve tahta olanları tercih etmiştik. Böyle bir önlüğü vardı. Tabii ki her şeyi üzerlerine döküyorlar. Önlük olsa da olmasa da. Tabii benim oğlum biraz iri bir bebek. <laughs> Ve çok kuvvetli. Bunu bir süre sonra baktık ki yırtacak. <laughs> Çünkü bu çok hafif. Şimdi bunu dolayısıyla kısa bir süre kullandı. Yani gücü yerine geldiği zaman bunu kullanmamaya başladık. Hatıra olarak saklıyorum sadece. Şöyle önünde bir hazne olursa dökülenler en azından buraya dökülüyor. Etraf daha az kirleniyor, üstü daha az kirleniyor. Böyle hazneli önlükleri tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi Emir güçlendikçe bunu çıkarır hale geldi. Dolayısıyla şimdi o eski usul boyundan bağlıları tercih ediyorum. Çünkü en azından çekse bile canı acıyor ve çekmiyor. <laughs> O yüzden bu yumuşaklar yerine biraz daha sert materyalli bir şeye geçtik. Efendim, bazı hayal kırıklıkları da yaşanmıyor değil. Bu süreç gerçekten <laughs> çok zor bir süreç. Yani bir şey yedirmeye çalışıyorsunuz, hop bir tekme elinize ayağınıza, o meyve püreleri eve saçılmış. Ya da işte tam yediriyorsunuz, bir hapşu her şey <laughs> üzerinizde falan. Yani hayal kırıklığının eksik olmadığı bir süreç. Bizim için bu da mesela bir hayal kırıklığıydı. Bu nedir? Yani aslında meyve alıştırma aparatı diyebilirim. İsmini şu an unuttum. İşte şuraya bir parça meyve kesiyorsunuz, kapatıyorsunuz ve çocuğun eline veriyorsunuz. O kendi kendine hem yiyor hem keşfediyor teoride. Pratikte ne yapıyor? Bu kadar.
Ama evladım karpuz o. <laughs> Etrafa döküldü. Yok yani onda öyle bir kavram yok çünkü. Ya da mesela nar koymuşum, ayıklamışım, tane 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 koymuşum. Onu böyle ucundan bir sıktı, hop gözüne girdi ve ne oldu? Nefret etti. Dolayısıyla yani sadece ürünün iyi, başarılı vesaire olması ile ilgili bir şey değil. Biraz da şansa, biraz da iyi tecrübelere ihtiyaç duyduğunuz bir süreç. Zamanla tabii su da ekleniyor menülerine. Alıştırma bardakları var. Bu aslında ikincisiydi. Biberon benzeri bir matara ile başladık. Tabii bunu kavrama yeteneği geliştikçe bu biberon bizim için daha avantajlı hale geldi. Şu an elinden alamıyoruz. Bir alıştırma biberonu daha, yani bir artık bardak boyutunda neredeyse olan matarası var. Bu ikisi devamlı böyle sallanıp <laughs> devamlı böyle dökülüp her tarafı sular içinde bırakıyor. Ama yeter ki su içsin, önemli değil diyoruz. Yoğurt, daha önce de söylemiştim, Emir'in en sevdiği besinlerden, gıdalardan biri. 5,5-6 ay civarında yoğurda da başlamıştık. Evde yoğurt yapma makinesi var. Bundan şu an günde 2 tane kullanıyor. Bu iki şişeden bir kez öğle yemeğinde, bir kez akşam yemeğinde hüpletiyor valla. <laughs> Yalayıp yutuyor. Sevmediği yemekleri bol yoğurtla <laughs> yediriyoruz. Bu da bitiyor olsun bak size. Çocuklar yoğurt seviyorsa en azından böyle yoğurda bulayıp <laughs> ne olduğunu anlamıyor çünkü. Aa bak anneciğim yoğurt yoğurt diyorum. <laughs> Öyle birazcık yutturmaya çalışıyoruz. Yoğurt yapma makinesi almak istemiyorsanız eski usul mayalama yöntemiyle hani gece bekleterek de yapabilirsiniz. İlk tabaklar yani genelde seramik olmasına ya da porselen olmasına ben de dikkat ettim. Bu yine sağlığa zararı olmayan bir maddeden yapılmıştı. Bunun avantajı kapaklı olması, dolayısıyla dışarı çıkarken yanımızda götürebilmemiz, yanı sıra yapışması. Hadi tekme at. Hadi şöyle bir vur bakalım ne oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi yani çıkartmak için biraz efor sarf etmek, biraz çaba sarf etmek gerekiyor. Biz bunları tatile veya işte dışarı çıkarken yemek saatine denk geliyorsa yanımızda da götürüyorduk. Tabii eğer sıvı bir şeyler alacaksanız, ısıtmayacağınız bir şeyler alacaksanız, yoğurt olabilir, meyve püresi olabilir, kuru mama olabilir. Böyle ikili üçlü kaplar var.
İçerisi biraz ufak ama yani ilk aylar zaten ne kadar yiyorlar ki diye düşünecek olursanız bunlar iş görüyor. Böyle iki kat üst üste en azından çantanızın bir köşesine atıp hazır bulundurabiliyorsunuz yemeğinizi yanınızda. Bunlar ısıtılmıyor. Onu söylemem lazım. Aldığınız ürünlerin ısıtıp ısıtılmamaya müsait olup olmadığına muhakkak bakın derim. Çünkü aksi takdirde hani biraz sağlık açısından da sakıncalı olabilir. Bunlar dediğim gibi meyve püreleri için, kuru mamalar için, yoğurt için veya bisküvi yiyorsa, ekmek yiyorsa parçalayıp onları koymak için taşımak adına, yanınızda taşımak adına pratik ürünlerdir. Onları önerebilirim. Efendim sonra çatal, bıçak, kaşık. Bunlar ilk çatal, ilk kaşık, ilk ne kaşığı diyelim, meyve kaşığı, ilk bıçak, Winnie the Pooh ve arkadaşları var üzerinde. Ve her markada bulabileceğiniz ürünler bunlar. Genelde çizgi film karakterleriyle bezenmiş oluyor. Hamileyken almıştım. Küçük Prens benim bu hayatta en sevdiğim kitaplardan biri. Daha önce Simge Öneriyor'da da paylaşmıştım. Ve böyle bir Küçük Prens seti bulunca, daha Emir'e o zaman hamileydim, doğmamıştı. Oğluma aldığım ilk hediyelerden biri diyebilirim. Hala kullanıyoruz. İnşallah kırmazsa da saklamayı <laughs> hayal ettiklerim arasında. Yemek düzenine dair bir de şu tavsiyeyi verebilirim. 6. 7. ayda, yani artık oturmaya, desteksiz oturmaya başladığı aylardan itibaren bir mama sandalyesi almakta şüphesiz fayda var. Bizim de doktorumuzun tavsiyesi o yöndeydi. Bir gün belki hani o evdeki mobilyaları da anlatırım. Neler aldım, neler tercih ettim. Ama mama sandalyesi için şunu tavsiye edebilirim. İhtiyacınıza uygun olsun. Yani güvenlik anlamında ihtiyacınızı karşılasın. Tabii ki pratik olsun. Taşıması, kurması, kaldırması. Bir de mama sandalyesi bebeğin mümkünse yemek yediği tek yer olsun. Yani bunu bütün uzmanlar söylüyor. Çocuğun sofrada yemek yeme alışkanlığı kazanması o mama sandalyesine bağlı. Benim oğlum nefret ediyor oturmaktan. Nefret ediyor. Yani her hadi artık oturalım dediğimde çığlığı basıyor ama bir şekilde oturtuyorum, <laughs> oturtuyoruz. Çünkü o elinde tabakla çocuk peşinde koşan anne babalardan olmak istemiyoruz. Bu bir sabır işi, sabır testi. Şu an biz o testin en zor yerindeyiz gerçekten. Çünkü asla oturmak istemiyor dediğim gibi ama onu yemek oturarak <laughs> yapılan bir eylemdir düşüncesine alıştırmaya çalışıyoruz. Mama sandalyesinde hiçbir şekilde ekran görmediği, bir pozisyonda tutuyoruz. Televizyon ve işte telefon vesaire görmediği şekilde mama sandalyesinde oturuyor ama müzik açıyoruz. Çok sevdiği müzikler var. <laughs> Kırmızı Balık'la başlayan. <laughs> Ay onu çekecektik biz bir gün, değil mi? Emir'in en sevdiği şarkılar, yani bunlar böyle aylara tekabül eden şarkılar var. İşte Kırmızı Balık var, otobüsün tekerleği yuvarlak var, arı vız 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 var. Hepsi belli ayların favorileri oluyor. Müzikle beraber yemeğini yiyor. Eğer ne yemek pişirsem diye düşünürken bunalanlardansanız böyle bir beslenme kitabı da edinebilirsiniz. İçerisinde bebeklere uygun tarifler var. Bana bu kitabı kayınvalidem hediye etmişti ama çok benzerleri var. Kitapçılarda bulabilirsiniz. Hem aylara göre içerisinde tarifler var. Hem de örneğin brokoli gibi, yer elması gibi, ne bileyim Brüksel lahanası gibi, yani çocukların rahat rahat yiyemeyeceği gıdaları daha yenilebilir hale getiren tarifler var. Böyle bir kitap da işinizi kolaylaştırabilir. Son önerim liste yapmak, haftalık liste yapmak hem alışveriş anlamında sizi rahatlatacaktır. Hem de her şeyden belli dozda en azından asgari düzeyde yemesini sağlayacaktır. Neyi kastediyorum? Bir yeme listesi, bir haftalık menü oluşturursanız, yani bir gün et yediyse bir gün zeytinyağlı yer, ertesi gün balık yiyorsa balığını yer, bir sonraki gün çorba yer, örneğin çorba içer. İki gün üst üste örneğin aynı meyveyi tüketmek zorunda kalmaz gibi. Haftalık böyle bir öğle yemeği, akşam yemeği listesi yaparsanız işinizi kolaylaştırır. Ben artık bunu bizim için de yapıyorum. <laughs> Çünkü her gün sipariş vermekten bıktım. <laughs> Hepinize evde ne yemek pişecek <laughs> derdiyle boğuşan annelere kolaylıklar dilerim. Muhakkak haftalık menü oluşturmanızı tavsiye ederim. Lütfen kanala da abone olun ve hatta fikirlerinizi paylaşın. Görüşürüz.